Düşün Derin. Ya söz konusu bir bebek burada. Üstelik ne kadar küçük olursa olsun o senin için de şu an bir canlı.
Amerika'ya bir an önce dönmem gerek. Orada bir hayat kurdum. Ve o hayatta bir bebeğe, onun sorumluluklarına yer yok. Belki burada yaşasam olabilirdi. Kimse umursamadan onu doğururdum. Ama döneceğim. Dönmem gerek. Oraya böyle gidemem.
E kal işte burada o zaman.
Kalamam Mehmet. Bu mümkün değil. Gitmek için de bunu yapmalıyım. Anla lütfen.
Peki canım.
Bana. Gel bakayım. Nerede? Ha, oo.
Biliyor musun? Pınar'ı ben ikna etmiştim Defne'yi doğurması için. Şimdi duysa kıyametleri koparır. Bu yüzden onun da haberi olmasın, tamam mı?
Biliyor musun? İyi ki ikna etmişsin. Çünkü Defne doğmasaydı gerçekten çok üzülürdüm.
Aa Gümüş. Bak gel, Defne sana ne söyleyecek.
Geliyorum canım, tamam.
Ne haber?
İyilik canım ya.
Bak şimdi bak bak. Babayı kandıracağız, tamam mı?
Bir şey demiyorum artık. Ama en azından hastaneye gelmeme izin ver. Ya bu bir ameliyat değil mi? Seni yalnız bırakmak istemiyorum Derin.
Her şey için sağ ol. Gösterdiğin yakınlık benim için çok değerli.
Ne demek ya? Sen iyi ol yeter. Hadi gel geçelim o tarafa.
Baba ya kalk oynayalım.
Yoruldu kızım artık Defne. Hem ben sana ne dedim? Bağırarak baba deme. Ne çabuk alıştı diyecekler ya. Değil mi kızım?
Kader'i de çağırsaydın ya.
Ders çalışıyormuş canım. Finalleri varmış.
Oturuyor musunuz daha?
Aa gelsene Bahar. Kapadın yine kendini.
Sesinizi duydum, bir bakayım dedim. Ne çok bağırıyorsun sen yalı cadısı.
<laughs> Terfi etti terfi teyzesi. <laughs> Ev cadısıydı, şimdi yalı cadısı oldu ya.
Bir ara yalnız bıraktım. O da lavaboya gitmek için. Geri döndüm, yok.
Ne kadar oldu?
Sizi aramadan 5 dakika önce.
Biriyle telefonda falan konuştu mu?
Hayır, ne arayan oldu ne de Doğuş birini aradı.
Polise haber verelim.
Tamam.
Çok özür dilerim. İlk kez başıma böyle bir şey geliyor.
Tamam Ayla Hanım, sakin olun, bulacağız şimdi.
İyi geceler. Oğlum kayıp. Doğuş Yalçın. Evet, babasıyım. Tarık Atasoy. Evet, benim oğlum. Bundan size ne beyefendi? Bırakın şimdi soyadını. Çocuk kayıp diyorum. Tamam. Doğuş'un bir resmini bulmak lazım.
Tamam, sakin ol. Buluruz şimdi.
Yok.
Al.
Ben gidiyorum.
Bir haber alırsan hemen ara.
Tamam.
Bence sen bu dergiyi çok iyi idare ediyorsun. Okudum tabii. Bence Gümüş'ü de kreasyonu da çok iyi tanıtmış.
Sen niye böyle suratsızsın bakayım?
Yok bir şey.
Gülümsesene o zaman. Ben seni öyle seviyorum.
Yok yok, bir Şadoğulları yeter.
Tamam.
Ha şöyle.
Şimdi, esas kutlama şimdi başlıyor.
Süper.
Oo.
Yatırdın mı Defne'yi?
Ay bu da başımıza sorumluluk abidesi oldu be.
O bir aile babası artık, kolay değil.
Yatırdım hayatım, merak etme sen. Hadi bakalım.
Teşekkür ederim.
Yeniden bir araya gelmemizi sağlayan herkese teşekkürler.
Özellikle de kızımıza. Defne'ye.
Ah.
Sana.
Sana.
Kızlar? Sizin de vaktiniz geldi artık, evde kalacaksınız ha.
Vallahi derini bilmem ama benim hiç evlenmek gibi bir niyetim yok. Hele de kariyerimin zirvesine yaklaşmışken.
Bunları bir de aşık olduğunda konuşalım istersen ha. Pek umudum yok ama. Umarım en yakın zamanda siz de beyaz atlı prensinize kavuşursunuz hanımefendiler.
İstersen çok fazla içme sen. Tamam mı?